Bu nasıl bir dünya çoban emmi? Haklıyla haksız. İyiyle kötü, doğruyla yalan. Hiç mi dengesi yok bunun? Hep mi kötülük kazanmak zorunda? Hiç mi iyiliğin yüzü gülmez?
Güler elbet güler. Öteki türlü bu dünya yaşanmaz Ömer. Biz şimdi zamanın kötüsüne denk geldik. Önce Seyis Ahmet, sonra Merdo. Baba oğul ikisinin de kaderi aynı oldu.
Nasıl aynı oldu?
Seyis Ahmet şu dünya üzerinde gördüğüm en hakkaniyetli adamdı. Latif ona zulmetti. Katloldu.
Ben Seyis Ahmet'in kendi atının altında kazayla can verdiğini bilirim. Herkes de öyle bilir.
Hakikati öyle değildir lakin. Seyis Ahmet bir yanlış gördü, o yanlışa ortak olmak istemedi. Latif diretti, o direndi. En sonunda da işte Allah ona rahmet etsin.
Nasıl bir yanlış gördü ki canına mal oldu?
Bu bir sırdır. Seyis Ahmet görmemesi gereken neyi gördü de canından oldu bilmem. Ama bilen biri var. Bir zaman Latif'in yanında çalışıyordu. Derler ki Seyis Ahmet'in nasıl öldüğüne şahit oldu. Ardından da aklını yitirdi. Şimdi öyle meczup meczup geziyor. Ama hatırlar ama hatırlamaz. Allahu alem. Merdo. Merdo içimizde kanayan bir yara olarak hep kalacak. Yarası ne kabuk tutacak, ne şifa bulacak.